Ayakta kalan son.
Gökte ne var?
Spike yerleştirildi.
Aha aldım birkaç kilo orada.
Duman atıyorum.
Tamam.
87.
Ya yalan hep bu adam bana yalan atıyor. 95.
Ne var?
Oy.
Görüş sağlıyorum.
Spike'ı bıraktım.
Ya Odin çekmiş ya. Bak.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Yok oldu. Spike düştü.
C'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Gördüler. Gördüler.
Spike bende.
C mi denesek? Yavaştan.
Bendensin.
Spike bende, ona göre oynayın ha. Girin artık.
Ananın Odin'i.
Oo.
Düşman yerde.
Nasıl lan? Aa kim vurdu?
Bir tane simit, bir tane seven. Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Nice.
Double door oynadı.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Bravo. Gel ben.
Siz kaldı galiba, bir tarafta alıyorsunuz, bir tarafta veriyorsunuz.